Nazlı! Ah! Bak o kim? O kim kız? O kim? Nazlı! Momo resmen evini evini taşımış Momo. Evi yok artık. Neyse.
Oğlum. Git ya vallahi git, deli misin? Nereye geldik ya?
Kapa kamerayı gidiyoruz. Kapa kamerayı gidiyoruz. Gidiyoruz haydi kapa kapa şunu. Nazlı kapa artık. Nazlı. Yürü.
E oğlum ay vallahi e, buralar e, yol mol yok lan.
Ne?
Vallahi çukur var gibi ha buralarda.
Nazlı.
Ne diyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Vallahi ben korkmaya başlıyorum. Dalga geçiyordum seninle ama vallahi korkmaya başlıyorum.
Bak maskeli adamın evi buradaydı, artık yok. Giysisini bulduk. Resmen maskeli adamın kıyafetini bulduk.
Ne demek istedi şimdi?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ne demek bu ya kıyafet?
Oğlum buralarda kamera mı var yoksa?
Yoksa burada mı yaşıyor hala o?
Kamera mı var yoksa buralarda?
Kamerayla mı takip edecek be? Adam adam ormanda yaşıyor resmen. Ne alaka?
Ee o zaman taşındı mı adam buradan diyeceksin?
Ya kıyafeti, kıyafeti şuradaydı.
Kıyafetini bıraktı ben gittim mi diyor. Ne diyor o zaman? Aman Allah'ım ya, şu geldiğimiz yerlere bak.
Ne yapsak, arasak mı biraz? Ne yapalım?
Gidelim mi yavaş yavaş?
Bence var ya, bu bir tuzak olabilir.
Bence de. Bu bir işaret.
Belki de ormanı, belki de belki de belki de ağaçlarla, yollarla biraz oynadı. Taşınmış gibi etti. Belki de evi orada.
Evi o tarafta ama. O taraf.
Belki de belki de ondan bir şeyi bulmuş gibi yapıp gitmemizi istiyor bizden. Daha büyük bir şey bulmamamız için.
Ee,
Sadece kıyafetini bulduk. Aa tamam bugünlük bir şey bulduk deyip gitmemizi istiyor belki de. Daha büyüğünü bulamayalım diye.
ormanda arayalım da bizi tuzağa mı düşürmek istiyor?
Nasıl? Tuzağa düşelim ama akıllı olalım, düşmeyelim. Bulalım onu, yürü.
Oğlum silahımızı çalmış.
E ne yapalım? Geri alacağız onu oradan. O bizden silah aldı yoksa... O bizden silah aldı yoksa bize de kıyafetini bıraktı.
Ne yapmak istiyor ya bu? Vallahi.
Ya kafam çok karışık. Yürü Nazlı haydi ya. Haydi yürü.
Tamam yürü de hadi, saldırırsa bize ne yapacağız?
Saldırırsa, saldırırsa kaçıyoruz. Ne yapacağız yani ben?
He kaçacağız. Ben ne güzel kaçacağım. Bilseydim sırt çantası falan alırdım. Gerize oğlum buralar vallahi delik gibi ha, ben korkuyorum düşer falan.
Sırt çantasıyla ne yapacağım?
Sırt çantası diyorum, sırt. Bununla nasıl koşacağım, önüme gelip duruyor.
Vallahi at kendini yere, ne diyeyim.
He at kendini yere demesi kolay değil mi? At kendini yere. Tipik erkek.
Dikkat et vallahi kestane düşüyor.
Gel seni koruyayım abla diyesi at kendini yere. Şunun laflara. Pes.
Nazlı ben kendimi zor koruyorum. Sen nasıl koruyacaksın kendini? Ben kendimi zor koruyorum.
Tamam da ben seninle dalga geçiyordum. Öyle biri ne bileyim yani yoktur diye tahmin ettin. Ne bileyim ben.
Nazlı sen başından beri gülüyorsun işte. Salaksın çünkü. Ben sana diyorum.
Ben ciddiye almıyordum.
Ben sana diyorum bu ormanda var bir şeyler. Var bir şeyler. Sen işte inanmıyorsun ama bana. Bak orada da fare var.
Nerede?
Bak orada da.
Nerede?
Nazlı! Ah! Ah! Bak o kim? O kim kız? O kim? Nazlı! Kız gördün mü? Gördün mü Nazlı?
Koş! Yemin ediyorum kim bu ya? Oğlum hey! Ay vallahi ağaçların arasında kaldık. Mo. Şunlara bak ya. İbrahim! Ha, delinin peşinden koştu ve kayboldu. Ne yapacağım?
Çekiyor ya. Arkadaşlar. Bu ne ya? Nazlı'yı, Nazlı'yı kaybettim. Şu an GoPro ile çekiyorum.
Bu ne ya? Kimse yok ya. Oğlum ne yapacağım ben ya?
Gördünüz mü? Maskeli adam, Momo mu çığlık mı bilmiyorum kim. Kıyafetini çıkarmış, çok garip bir vücudu var.
Dalga geçerken düştüğümüz duruma bak arkadaşlar.
Nazlı. Deminden beri Nazlı'yı arıyorum. Kendisi yok şu an.
Uçan kuş bile yok lan. Bu ne lan? Geri zekalı silahı da aldırttırdı.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Bakın resmen ormanda kayboldum. Gerçi ben buradan yolu biliyorum da Nazlı kayboldu. Nazlı'yı bulamadım. O nereye gitti? Sizce yolu bulabildi mi?
Aramaya çıkacağım onu. Yemin ediyorum kayboldu geri zekalı ya. Vallahi kayboldu.
Şimdi bağırmaktan korkuyorum. Bağırsam. Bakın. Nazlı bağırsa Nazlı'yı da duyarım. Yoksa Nazlı'nın başına bir şey mi geldi? Nazlı'yı da duymuyorum arkadaşlar. Genelde o bağırıyordu. Şimdi yani kayb kaybettik birbirimizi ama bağırmıyor.
Her yer dal taş. Başka bir şey yok. Ağaçlarda türlü türlü yazılar var. Vallahi momosuna da şeyine de momoymuş momoymuş. Başımıza musallat oldu gerizekalılar. Bak ağaçlarda bile yazılar var ya. Bu ne yazısı ya? Oğlum nereye gitti bu çocuk ya? Şşt, İbrahim.
Vallahi delinin peşinden koştu, kayboldu. Delinin peşinden koştu, kayboldu. Neyse aramaya çıkayım, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok ya. Nereye gitti bu çocuk? Bu ne ya? Oğlum çıkışta yok. Her yer aynı birbirine benziyor. Nereden geldiydik biz ya? Ha? Nereden geldiydik biz? Her yer daldaş.
Kurşun da bitmiş. Kurşun da bitmiş arkadaşlar. Kurşunları dolduracağım. Maskeli adam her an ah, maskeli adam her an karşıma çıkabilir. Ondan hazır olmam gerek. Arkadaşlar
Çıkış yol da yok ya. Bu ne? Her taraf birbirine benziyor. İbrahim! Bak korkuyorum vallahi buralardan da geçmeye. Fa Bu ne lan? Bu ne? Oğlum et parçası gibi bir şey lan. Bunlar ne lan? Oğlum git ya. Ormana yalnız gelinmez, kafayı yemişler.
gerçekten korkuyorum. Bu ne ya, buharlanmış. Kamerayı şimdi kafama takacağım ve Nazlı'yı aramaya çıkacağım. Eğer maskeli adamı bulursam ona saldıracağım arkadaşlar. Hazırsanız o zaman yavaş yavaş gidelim ya. Buralar çok sakin. Gerçekten korkuyorum. Arkadaşlar hazırsanız o zaman yavaş yavaş gidelim ya. Nazlı'yı bulmam gerek. Arkadaşlar Nazlı'yı kaybettim. Maskeli adam da nerede olduğunu bilmiyorum. Şu an koskoca ormanda yapayalnızım. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Ya Nazlı, çok bağırmak da istemiyorum çünkü maskeli adam duyar beni. Ya resmen Nazlı'yı kaybettim ya. İlk önce silahımı kaybettim, sonra Nazlı'yı kaybettim ve sonra maskeli adamı kaybettim. Yoksa maskeli adamın amacı bu muydu, bizi ayırmak? Arkadaşlar bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama maskeli adam bence bizi ayırmaya çalışabilir. Şu anda başardı. Aynı filmlerde oluyor ya hani, grup insan olur, bir, bir katil olur ve o katil o grubu ayırır ve tek tek ve tek tek şey yapar. Bu ne burada? Arkadaşlar bakın. Bu ne burada?
Neyse, hayır. Gitmem gerek. Ah, yolu buldum, tamam. Tamam, tabela var orada. Şu tabelaya bakacağım. Ne yazıyor? Yürümek, motor yasak, at yasak, bisiklet. Tamam, şuradan herhalde. Arkadaşlar. Bura mıydı ya? Nereye geldim ki? Adamın peşinden koşacağım diye resmen yolumu kaybettim ya. Ya. Arkadaşlar kayboldum. Ha, burada. Gel lan buraya. Gel buraya.